Kaybı oldu. Yani Danıştay'ın iptal kararı, ardından Milli Eğitim Bakanlığı'nın itirazı ve bu itirazın kabulü ve sınavın yeniden şimdi gelmiş olması. Dolayısıyla şu an belki bizim bildiğimiz bir şey var şu an itibariyle. yedi ve sekizler yıl sonunda dört ve beş Haziran'da sınava girecekler. Sürecimiz burasındayız. Bir taraftan da zaman ilerliyor. Aslında hani geçen sene hatırlarsanız bu katsayı meselelerini konuşurken biz ısrarla hep şunu söylüyorduk. Yani işte yönetimde veya normal mahkemelerle alakalı bu süreçte ne olursa olsun sonuçta öğrencinin bunları çok da kafasına takmadan kendi yolunda ilerlemesi lazım. Yani bir yedinci sınıf olmanın, sekizinci sınıf olmanın veya altıncı sınıf olmanın öğrenciye getirdiği bazı sorumluluklar var. Sınav olsa da olmasa da sizin öğrenci olarak yerine getirmeniz gereken, sizden beklenilen belli başlı şeyler var. Yani bunları düşünerek hani dış dünyadan gelen bu etkilere, şunlara, bunlara, haberlere hiç kafayı takmadan sınav olsa da olmasa da bir öğrencinin zaten çalışması gerekir, zamanını planlaması gerekir, ödevlerini yapması gerekir, sorumluluklarını kısaca yerine getirmesi gerekir. O zaman hani biz biraz da belki bağlamda konuşmamız lazım. Siz dönem ortası itibariyle eğer sorumluluklarınızı yerine getiriyorsanız zaten bir yandan da sınava da hazırlanıyorsunuzdur. O zaman sınavın gitmesi veya kalması çok ilgilendirmez. Çünkü zaten siz elinizden geleni bir yandan yapıyorsunuzdur. O yüzden biz öğrencilere hani şu aşamada belki söylememiz gereken temel şey, siz altıdaysanız, yedideyseniz veya sekizdeyseniz yapmanız gerekenleri tam olarak yapın. Bu anlamda vicdanınız rahat olsun. Yarın geriye dönüp baktığınız zaman ya ben o dönem itibariyle bir yedinci sınıf öğrencisinin yapması gereken her şeyi elimden geldiğince yapmaya çalıştım cümlesini rahat rahat kurabilin de belki biraz daha.
Burada ebeveynleri ihmal etmemek lazım.
Evet.
Onlar da sürece çok ciddi müdahil olmaları lazım, değil mi?
Yani biz zaten hani e, hep bütün sohbetlerimizde belki bundan ısrarla bahsediyoruz. Sonuçta bahsettiğimiz kitle daha on iki on üç yaşındaki bir kitle. Mutlaka ebeveynlerin müdahil olması lazım ama tabii bu müdahilliğin derecesini de şiddetini de belki iyi ayarlamak lazım. Ama olması gereken derecede mutlaka müdahil olmaları lazım. Çünkü henüz e, bahsettiğimiz kitle veya üzerinde sınav hazırlık adına uğraştığımız kitle kendi başına bir şeyleri tam olarak yapabilecek sorumlulukta, daha doğrusu sorumluluk demeyelim de olgunlukta değil yani. Burada olgunluk kavramını belki kullanmak lazım. Ve onlar o olgunluğa erişene kadar da mutlaka ebeveynlerin rehberliğine ihtiyaçları var. Ebeveynler o rehberliği ne kadar doğru yaparlarsa onlar o olgunluğa o kadar hızlı ve o kadar net erişeceklerdir. Eğer biz bundan üç beş sene sonra çocuklarımızın belli başlı şeyleri artık kendi başlarına yapmalarını, geri dönüp bize bakmadan ilerlemelerini istiyorsak şimdi yapacağımız rehberlik çok önemli. Bu manada dediğiniz gibi hani ebeveynlerin tutumu çok önemli. Özellikle sınavla alakalı tutumu çok önemli. Israrla ben şunu çok önemsiyorum. Maalesef bu günümüzde çok fazla yapılıyor. Sınavla alakalı, okulla alakalı, ödevle alakalı ev ortamında maalesef aşırı derecede olumsuz konuşmalar geçiyor artık. Ee, sınavların varlığını eleştiren, ödevlerin yoğunluğunu eleştiren, belki bazen işte öğretmenlerin tutumlarını eleştiren çok aşırı olumsuz konuşmalar mutlaka etkiliyor.
Bu da öğrencinin motivasyonunu kırmaz mı?
Yani siz eve gittiğiniz zaman şimdi anne babanız sınavı eleştiriyorsa, öğretmeni eleştiriyorsa, müfredatı eleştiriyorsa, Bizim zamanımızda böyle değil diye getiriyorsa işleri ister istemez öğrenci ha madem bu böyle değildi, herkes annem babam bile bundan memnun değil. O zaman ben niye buna doğru gideceğim? Dolayısıyla hani anne babanın tutumunun eğitim öğretim adına her zaman teşvik edici olması lazım. Hani konuşma
Yani her şartı belki şartına göre, yani şimdi tam sizin zamanınızda öyle değil de şimdi böyle ve bu şartlar altında rakipler yarışıyor bir anlamda, değil mi?
öyle değildi ama işler artı bilgi sürekli değişiyor. Yani yaklaşımlar sürekli değişiyor. Eğitime yaklaşımlar sürekli değişiyor. Yani biz, biz ilk önce şeyi öğrendik, yani ne denir, e, fişlerle öğrendik. İşte Ali Ata baklarla gittik ama şimdi ne yapılıyor? El yazısıyla sesler ve harfler üzerinden öğretiliyor. E şu an çünkü he, değil yani şu an günümüz buna doğru geldi.
Demek ki değil, sizin zamanki gibi değil yani değil.
Dolayısıyla bilginin hızla değiştiğini, işte veya dolayısıyla yaklaşımların hızla değiştiğini, bu alanla alakalı hani doğru eğitim yöntemleriyle alakalı hani sürekli üniversite araştırmalar yapılıyor, araştırmalar yapıyor. Eğitim bilimlerinde sürekli insanlar bir şeyler araştırıyorlar. E bu araştırmalar neticesinde bunlara geliniyor. Dolayısıyla eğer bir şey varsa bizim önümüzde demek ki günümüz adına bir doğrusu bu diye kabullenip hani ebeveynlerin de eğitim öğretim adına bakışının bu olması lazım. Öteki türlü hani siz çocuğa ya işte siz çok zorlanıyorsunuz, zamanınız yok, sizi geriyorlar, bunlar niye var, şunlar bu niye var muhabbetini çok yaparsanız e madem Allah Allah ya cidden acaba bunlar niye var diye çocuk da sorgulamaya başlayacaktır. Bence doğrusu hani e, kabullenip bazı şeylerin varlığını ona göre doğru yönlendirme yapmak.
Evet, bir de takibi hiçbir zaman elden bırakmasın, değil mi?
Bırakmamak, hani e, öteki türlü bir boşlukta hissediyor çocuklar. Artı biliyorsunuz e, doğru bir ifade olmayabilir ama günümüz nesli e, boşlukları çok iyi değerlendiriyor biliyorsunuz. Artı çok önemli bir ifade var benim çok hoşuma giden. Biliyorsunuz tabiat boşluk kabul etmiyor. Siz eğer çocukların tabiatında bir boşluk bırakırsanız başkaları o boşluğu dolduruyor. Günümüzde de eğer çocukları siz takip etmezseniz onlar kendilerini internete, televizyona veya yanlış arkadaşlara takip ettiriyorlar. O zaman da ortaya çok hoş olmayan sonuçlar çıkmaya başlıyor. O yüzden hani dediğiniz gibi ebeveynlerin özellikle bu dönemde çocuğu ne yapıyor, ne ediyor, ne durumda, ders hem, hem akademik başarı adına hem de normal kendi e, kişisel hayatlarındaki, özel hayatlarındaki faaliyetleri adına ne yaptığını, nerede olduğunu, kimlerle nasıl vakit geçirdiğini, ders durumundaki gelişmeyi sürekli takip etmesi, bunlarla ilgili insanlar ki bunlar öğretmenleri ise hem dershane hem okul adına onlarla sürekli iletişim halinde olması cidden önemli.
Hemen iletişim deyince Mehmet e, Nizamoğlu bize şey göndermiş. E, yedinci sınıf ya da yedinci sınıf Ana Fen Fen Teknoloji Soru Bankası kitabını istiyorum demiş ama ilini yazmayı unutmuş adresini gönderirken. Aman ilinizi yazın, biz yani e, Deveci Mahallesi'nden bulamayabiliriz, istirham ediyorum. Hocam sınav gördüğünüz gibi hayatın vazgeçilmez bir parçası. Şimdi Haziran ayının ikinci, yani son iki haftasında da öğrenciler belki Mart'ın sonunda girdikleri Y G S'den başarıyla geçerlerse bir sınava girip sonra e, fakülte tercihlerine, bölüm tercihlerine, meslek tercihlerine doğru bir adım atacaklar ama şimdi biz bugün e, özellikle Türkiye'de Fen Edebiyat'ta okuyan öğrencilerin onları bekleyen meslek e, tercih alternatifleri. Yani biz Fen Edebiyat Fakültesini okursak tamam temel bilimler bağlamında çok ciddi bir eğitim almış olacağız ama okurken e, kendimizi nasıl iş dünyasına dönük ya da eğitim dünyasına dönük ya da işte Ar-Ge'ye dönük, araştırma dünyasına dönük ya da iş hayatına dönük bir başlık altında hazırlamak için hem okurken hem de okuduktan sonra bölümlerini nasıl e, başarılı bir şekilde tamamlasınlar ya da o süreci başarılı bir şekilde yönetsinler hocam?
Şimdi öncelikle Fen Edebiyat Fakültesini tercih edecek olan öğrencilerin Fen Edebiyat Fakültesinin nasıl bir fakülte olduğunu, yani bugün bil, bilme, bilmeleri gerekir.
Geldiklerini neyle karşılaşacak? Evet.
Nasıl bir fakülte olduğunu bilmeleri gerekir. Kompozisyonunu bilmeleri lazım. Bunun önemini bilmeleri lazım. Her ne kadar günümüzde Fen Edebiyat Fakültelerinden çıkan öğrencilerden, yani bir takım bazı haksızlıklara uğramışlar da etmişlerdir. Onun için bazı haklar elinden aldığı için boş olanlar olabilir. Ama bunları bir tarafa bırakarak kendileri seçerken bunu dikkat ederek, bilerek, Fen Edebiyat Fakültelerinin konumunu bilerek gelmeleri lazım. Fen Edebiyat Fakültelerinde hangi bölümler var tabii ki. Öncelikle onları bilmeleri lazım. Ondan sonra bu bölümlerin işte fonksiyonları nelerdir? Buradan işte ben okursam ne olabilirim? Den ziyade, ben okursam ne olabilirimden ziyade ben burada okuyacağım, şu bölümde amacım şudur diyerek gelmesi lazım. Onun için ben şöyle diyorum, bir öğrenci Türkiye'de üniversite tahsili neden yapar? Bu başka fakülteler için de geçerli olabilir. Ee, şöyle sıralayabiliriz bu şeylerini, e, bu amaçlarını. Bir, üniversiteye iş sahibi olmak için gelenler vardı. İş, oradan çıkacaklar, meslek edinecekler, hayatını ondan para kazanarak, o diplomayla para kazanarak geçindirecekler.
Evet. Hem de iyi bir iş yani değil mi hocam?
Bir, iyi bir iş bulacaklar.
İyi bir iş.
Bunun için gelirler.
Belki de biraz masa başında bir iş yani.
Heh. Yani, tabii zaten herkes masa başında iş istiyor, dikkat ederseniz yani.
Evet. Evet.
Çoğu insan hep masa başında iş ister. Tulum giyip çalışmak, böyle hareketli işler çok fazla isteyen olmaz. İkincisi, araştırmacı ve akademisyen olmak için gelirler. Bu çok önemli bir şey. Güzel bir ideal. Tabii ben araştırmacı ve akademisyen olmak için gireceğim bölümü tercih ederken veya üniversite fakülteyi seçerken, hangi üniversite, hangi fakülteyi seçerken, özellikle Fen Edebiyat Fakültesinde bile o ortamı bulabilecek miyim orada diye düşünmesi lazım. Ee, çok başarılı bir öğrenci gelir ama üniversitenin imkanları o derece değildir ve üniversite onlarla ilgilenmez, amacı yani böyle çok fazla yani e, öğrencilerle çok fazla diyaloğu yoktur hocaların o fakültedeki. Bakımdan böyle heder olabilir. Ama onu da tercih etmesi, tercih ederken bilmesi, ortamı ve hocaları da iyi bilmesi lazım. E, etüt etmesi lazım. Yani mesela biz, biz mesela tabii mesela biz ne yapıyoruz yani biz mesela bunu kendi fakültemizde Fatih Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi ne yapıyoruz mesela?
Baştan ortalamasını yüksek tutması lazım. Sonra bin pişman olabilir yani.
Başarılı öğrencileri hemen hocaların projelerine adapte ediyoruz. Daha üçüncü sınıftayken, ikinci sınıftayken başlatıyoruz. Mezun olmadan önce akademisyen olmak isteyen öğrenciler mezun olmadan önce uluslararası dergilerde makale sahibi oluyorlar. Yani birçok şey öğretim üyeleri bazı yerlerde bu makale sahibi olamazken Böyle önemli dergilerde, uluslararası dergilerde. Öğrenciler bunu daha öğrencilik hayatında hocaların projelerine dahil olmak suretiyle hem kendilerini, yeteneklerini, kabiliyetlerini, bilgilerini geliştiriyorlar. Hem de e, bir e, şey yapıyorlar, bilezik gibi sanki o yayınlarına sahip oluyorlar. Çok önemli dergilerde yayınlanmış yayınlara sahip oluyorlar.
E kendilerini belki de bir anlamda akademisyenlik hayatına hazır hissediyorlar değil mi hocam?
Yani bu önemli bir şey. Tabii bu önemli. Hazır, hazırlanıyorlar yani. Hocaları da hazırlıyor onları. Bakıyor çocukta bir kabiliyet var. Çocuk başarılı öğrenci ve önceden öyle öğrenciler de zaten bekliyorlar. Hocalar da bekliyor. Öyle öğrenciler, hocalar da bekliyor. Avcının şeyi beklediği gibi avını beklediği, onlar da bekliyor. Onları hemen davet ediyorlar. Öğrenci zaten bunu hazırsa çok güzel bir ortam oluşuyor. İkincisi bu akademik ve araştırmacı, akademisyen ve araştırmacı olmak niyetiyle gelenler ki bunu kısaca izah